Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kahvemi aldım. Bugün uzun uzun sohbet edeceğiz. Tercih dönemi bitmeden Çankaya ile alakalı bir video çekmek istedim. Bana da çok fazla soru geliyordu. Ben de tercih yaparken çok merak etmiştim okulu. Çünkü çok fazla bilgi yok. Okulun paylaştıkları dışında çok fazla bilgi yok. O yüzden ben de deneyimlediğim kadarıyla size okulumu anlatmaya geldim. Bir sürü şey konuşacağız. Hepsini izlemek istemezseniz ben dakikayı ve konuları yazacağım. Siz istediğiniz kısmı izleyebilirsiniz. O halde hazırsanız başlıyoruz. Ben konuşmak istediğim şeyleri not aldım. Sizin ekstra bana sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlara bekliyorum. İstediğiniz şeyi sorabilirsiniz. İsterseniz Instagram'dan da yazabilirsiniz ama ben bu videoda çoğu şeyi açıklayacağımı düşünüyorum. O yüzden umarım gerek kalmaz ve aklınızdaki bütün soruları cevaplamış olurum. Öncelikle herkesin en çok merak ettiği şey okulun konumu. Ulaşım nasıl oluyor, kampüs nasıl? Bunları çok merak ettiğinizi biliyorum çünkü ben de çok merak ediyordum. Okul Ankara'da, evet, ama Ankara'da değil aslında. Merkeze 29 kilometre uzaklıkta. O yüzden insanlar okula nasıl gidip geliyorsunuz diye çok fazla merak ediyorlar. Okulumuzun ücretsiz servisleri var. Sabahları semtlerden topluyor servisler. Okul açılınca internet sayfasında yayınlıyorlar ve evinize en yakın olan duraktan servise binebiliyorsunuz. O servisler direkt okula geliyor öğrencileri topladıktan sonra. Semt servisi diyoruz biz bunlara. Aynı semt servisleri akşam 5.30'da da okuldan hareket ediyor. Tekrar aynı durağınızı sizi bırakıyor. Fakat derseniz ki ben okula sonra gideceğim veya ben okuldan erken çıkacağım. O zamanlarda da okulun ringlerini kullanabilirsiniz. Sıhhiye'den okula kadar ve okuldan Sıhhiye'ye kadar belli duraklarda duran ringlerimiz var. Kendi istediğiniz yerde inebilirsiniz veya binebilirsiniz. Ringlerimiz de 8'den 5'e kadar her saatte bulunuyor. O yüzden isterseniz onları da kullanabilirsiniz. Genelde en geç 4:20 dersimiz var. 4:20 dersine kaldıysanız da zaten semt servislerini kullanmanız daha mantıklı oluyor. Ama isterseniz ki benim dersim bitti, biraz okulda kalmak istiyorum falan ya da kütüphanede işim vardı onu hallettim veya bir projeniz vardı okulda kaldınız, bir şey oldu 5'te dönemiyorsunuz, ne yapacağım derseniz en son serviste 7.30'da. Servis kullanmak istemezseniz de yine okulun karşısında Ego durağı var. Koru'ya kadar gidiyor. Koru'dan da aynı şekilde binebilirsiniz. 594-595 Ego. Onun dışında kampüs hayatından bahsetmem gerekirse okul birazcık dağ başında gibi ve etrafı açık, manzara açısından güzel oluyor gerçekten ama kışları biraz soğuk oluyor, haberiniz olsun. Ben 3 kat giyinip üşüdüğümü biliyorum. Okulumuzda 4 tane fakülte ve meslek yüksekokulu bulunuyor. Ortak alana girdiğinizde sağlı sollu sizi fakülteler karşı. Mühendislik Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi ve Meslek Yüksekokulu'yla ortak derslerin olduğu bir fakülte daha var. Onun dışında Hukuk ve Mimarlık Fakültesi de o ortak alanın dışında ayrı iki bina şeklinde. Onları sonradan yapmışlar. O yüzden onlar ayrı. Okulun tasarımı çok iyi. Özellikle kışın çok güzel oluyor. Ortak alanın içinden hiç dışarıya çıkmadan 4 fakülteye gidebiliyorsunuz. 4 katlı bir kütüphanemiz var. 7/24 açık salonu ve 7.30'a kadar açık olan iki farklı salonu var. 24 açık olan kısımda kitap yok. Sadece çalışma yerleri, çalışma odaları, otomatlar, bilgisayar odası var. Onun dışında üst katlarda ise kitaplarımız da bulunuyor. Onları da ödünç alabilirsiniz isterseniz. Tam nasıl alındığını bilmiyorum açıkçası. Ben hiç almadım ama onlar okulun sayfasında yazıyor olabilir. Güzel bir spor merkezimiz var. Ücretsiz orayı da kullanabiliyorsunuz. Halı saha, basket sahası falan da var. Onları da rezervasyon yaptırarak kullanabiliyorsunuz yine ücretsiz. Okulun içinde Arabika var kahve içmek isterseniz. Ama ben Arabika'nın kahvelerini sevmediğim için pek gitmiyorum. Ama her zaman dolu oluyor arkadaşlar. Oturacak yer bulmak bile çok zor. Arabika'nın bir de kitchen kısmı var. Orası açık büfe şeklinde kilo usulü. Aldığınız kadarını tarttırıp o şekilde ödeme yapıyorsunuz. Hazırlık binasının içinde bir yemek yeri var. Ortak alanda simitçi dünyası var. Ve oranın kendine ait bir yemek yeri de var ayrıca. Ben genelde kahve falan alacaksam da oradan alıyorum. Oradan fakülteye ulaşım sağlamak da çok rahat oluyor. Yemekhanemiz de ortak alanda. Öğlen 5 çeşit yemek yiyebiliyorsunuz tabldot şeklinde. Ben yemekhaneyi seviyorum. Çok da gidiyorum yani açıkçası. Çünkü her zaman fast food yemek istemiyorum. Ben ev yemeği, çorba seven bir insanım. O yüzden okulda her zaman öyle ıvır zıvır yemek istemiyorum. Gayet gidip orada yemek yiyorum. Çok da mantıklı oluyor. Yeni dönemde kaç olur bilmiyorum ama 5 çeşit yemek 58,5 TL'ydi en son. Onun dışında bir de hukuk fakültesinin altında olması lazım. Garaj diye bir yer var. Hukuk ve mimarlık fakültesinden direkt ulaşım sağlanabildiği için ve onlar bizden <laughs> aykırı oldukları için genelde hukukçular ve mimarlık öğrencileri orada takılıyor. Ama orası da güzel bir yer. Bir ara çok gidiyordum ama dediğim gibi fast food'dan sıkıldığım için artık çok gitmiyorum. Bilmiyorum fiyatları merak edenler var mıdır ama özel bir üniversite olduğu için tabii ki devlet üniversitelerine kıyasla yemekler gayet pahalı. Pahalıdan kastım ne? Yani dışarıda bir kafede yediğiniz fiyatları ödüyorsunuz arkadaşlar. Şehir dışından gelecekler için yurtlardan da bahsedeyim. İki çeşit yurdumuz var. Biri Balgat'taki kız öğrenci yurdu. Diğeri de üniversitenin içindeki yurt. Yurtların kendi yemekhaneleri var. Okulun kendi yurdunda kalıyorsanız zaten ulaşımınız çok kolay. Dediğim gibi okuldan çıkmak istediğinizde de ringleri kullanabilirsiniz. Ringler hafta sonu da mevcut. Ama sanırım saatleri değişkenlik gösteriyor. Ona siteden bakabilirsiniz dediğim gibi. Balgat'taki kız öğrenci yurdunda kalıyorsanız da Balgat kampüsten de ring var. Onu kullanabilirsiniz. Açıkçası yurtta kalmadığım için yurtlarla alakalı aşırı bilgim yok. Ama merak ettiğiniz özellikle bir soru olursa yorumlara bırakıp ben de bilgi edinip size aktarırım. Evet, benim okulla alakalı en sevmediğim şeye geldik.
Sosyallik. Açıkçası bizim okulun eğitimi evet gayet güzel. Ama sosyal olanakları bence çok az. Açıkçası bu benden kaynaklı mıdır bilmiyorum. Çünkü ben gayet sosyal bir insan olduğumu düşünüyorum. Ama ben sosyal olduğum halde okulun sosyal olmadığını düşünüyorum. Neden? Arkadaşlar bir sürü topluluğumuz var. Sanırım 50'den fazla. Ama kaç tanesi aktif derseniz inanın 5 parmağımı falan geçmez herhalde sayısı. Ben birkaç tane topluluğa üyeyim arkadaşlar. Sayısını bilmiyorum ama genel olarak hiçbirinin iş yapmadığını söyleyebilirim. Yani bu topluluklar veya öğrencilerle alakalı bir şey değil. Çünkü biliyorum çaba gösteriyorlar ama okul bu konuya çok fazla bütçe ayırmıyormuş diye duydum. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilmiyorum ama genel olarak durumlar bu şekilde. Bizim şenliklerimiz de asla donanımlı olmuyor. Evet, şenliğimiz oluyor ama küçük çaplı işte DJ veya küçük grupların çıktığı. En sonki şenlikte okulun öğrencileri falan da gösteri yaptı. İşte dans topluluğu falan onlar görev alıyorlar. Onun dışında işte şu sanatçıyı getirelim veya işte bunu böyle yapalım falan gibi çok fazla masraf yapmadan böyle birazcık küçük çaplı şenlikler düzenliyorlar. Hava biraz kararmaya başladı. Görüntü kalitesi bozulduysa kusura bakmayın. Hem okulun merkeze uzak olması ve çevresinde çok bir şey olmaması, hem toplulukların falan çok aktif olmamasıyla aslında öğrenciler çok fazla okulda kalmak yerine okulda dersleri bitince falan okuldan dışarı gidip işte merkezde falan takılıyorlar. En azından ben ve arkadaşlarım o şekilde yapıyoruz. Okulda saatlerce oturan, Arabika'da oturan, çimlerde oturan veya farklı şeyler yapan arkadaşlarım da var biliyorum ama genel olarak yapılanı söyleyecek olursam okulda insanlar çok fazla vakit geçirmiyor aslında. Mesela arabası olan arkadaşlarım yukarıda Yapracık var yakın ve karşıda Turkuaz TOKİ blokları var. O taraflarda da takılabiliyor ya da Koru Çayyolu tarafları yakın, oralarda takılabiliyorlar. Bizim okulumuz birkaç bölüm dışında tamamen %100 İngilizce. Okulumuz 5 yıl, 1 yıl hazırlık süreci var. Hazırlık atlama sınavlarımız bir okul yılı boyunca 3 kere yapılıyor. Eylül'de, Şubat'ta ve Haziran'da. Ben 2021-2022 yılında hazırlık okudum. Korona yeni yeni geçiyordu. Hatta bizden okula girebilmemiz için aşı ve HES kodu istemişlerdi. Ve koronadan kaynaklı benim hazırlığım hibrit bir sistemde. Bütün hazırlık öğrencilerini A ve B grubu diye ikiye ayırmışlardı. Bir gün yüz yüze, bir gün online katılıyorduk derslere. O yüzden benim bütün ödevlerim, sunumlarım, her şey video şeklinde online oldu. Hatta memleket şehir dışında olan insanlar hiç Ankara'ya gelmediler falan. Ve ben sadece hazırlığı bir dönem okudum. Şubat'taki sınavda geçmiştim. İkinci dönem yüz yüzeye dönmüş fakat o kısımları göremedim. O yüzden hazırlıkla alakalı aslında objektif bir yorum yapamıyorum tam olarak. Çünkü benim birazcık farklıydı. Açıkçası ben hazırlığın bana çok bir şey katmadığını düşünüyorum. Evet, essay yazmayı öğrendim. Evet, okula alışmamı sağladı. Birazcık pratik yaptım, gramerimi geliştirdim. Bunlar çok okey. Ama onun dışında ben bölüme başladığımda yine de kendimi yeterli hissetmiyordum. Çünkü bize hazırlık eğitimini bütün bölümleri karıştırarak vermişlerdi. Benim hazırlıkta bir sürü mühendis arkadaşım vardı mesela.
O nedenle bölüme başladığımda aslında bölümün terimlerine hakim olmadığım için, yani bölümün İngilizcesine hakim olmadığım için ilk başladığım zamanlarda full çeviriyle çalışıyordum ve bu bana kendimi çok özgüvensiz hissettirmişti. Ama bunu benim okulumla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hazırlık eğitimi öyle kolay değildi. Tamam, Bilkent kadar zor olduğunu da düşünmüyorum. Ama kolay değildi. Ankara özelinde konuşmam gerekirse bence Bilkent'te veya ODTÜ'de okumuyorsanız hemen hemen her okulun hazırlığı aynıdır diye düşünüyorum. Genel olarak hazırlık eğitiminin çok bir şey katmadığını düşünüyorum. Bence bölümlere ayrılıp o şekilde eğitim verilmeli ve bölümün kelimelerinden, bölümün İngilizcesinden öğrencilere aktarılması gerekiyor. Yani ben hazırlıktayken bayağı böyle lise İngilizcesi gibi bir şey öğrenmiştim aslında. Zaten hazırlıkta olanları genelde lise 5 gibi görüyoruz. Ben de öyle hissediyordum yani. Gelelim burs konusuna. Benim Çankaya'yı tercih etmemin en önemli nedeni burstu. Ben %100 burslu okuyorum ve Çankaya ile görüşmeye gittiğimde bana 7 yıl bursumun asla kesilmeyeceğinin garantisini verdiler. Benim okulum 5 yıl, 1 yıl hazırlıktan 1 yılda bölümden kalma hakkım olmuş oldu. Zaten hazırlığı 2 yıldan fazla okuyamıyorsunuz. Türkçe bir bölüme yatay geçiş yapmanız gerekiyor. Bence vakıf üniversitelerin en büyük problemi burs. Çünkü insanın kafasında şu oluyor. Tamam, ben özel okulda okumak istiyorum fakat benim bursum ne zaman kesilir? Benim bursum kesilir mi? Ben bir dersten kalırsam bursuma ne olur? Benden ekstra ücret talep ederler mi? Falan gibi gibi sorular. Hayır arkadaşlar, Çankaya Üniversitesi'nde bursunuz 7 yıl boyunca hiçbir koşulda kesilmiyor. Hatta yaz okulunda da 2 dersi ücretsiz alabiliyorsunuz. Onun dışında bana gelen sorulardan bir tanesi de şuydu. Ben %50 burslu başlarsam bursumu arttırabilir miyim? Evet arkadaşlar, arttırabilirsiniz. Okulun yanlış hatırlamıyorsam 2 tane burs programı var. Birisi spor bursu, ikincisi de ortalamanıza göre verilen başarı bursu gibi bir şey. Eğer Yks sıralamanız okulun istediği gibi böyle derece niteliğinde ise, tam kaç olduğunu bilmiyorum ama okul size para da veriyor diye biliyorum. Bunu bütün vakıf üniversiteleri yapıyor diye hatırlıyorum. Bunların detaylarını aslında okulun sayfasında öğrenebilirsiniz. Ben aşağı okulun sayfasında bırakırım. Bizim okulumuzda çift anadal ve yandal programları mevcut. Genel olarak okulumuz buna önem veriyor. Benim de çift anadal ve yandal yapan arkadaşlarım var. İşletme veya iktisat okuyup mühendislikten yandal yapan arkadaşlarım var. Onun dışında işletme okuyup iktisattan çift anadal yapan arkadaşım var. Mühendislik okuyup işletmeden çift anadal yapan arkadaşlarım da var. Gibi gibi bir sürü çift anadal yandal programında okuyan arkadaşım var. Ben de düşünüyorum. Bilmiyorum yapar mıyım? Yaparsam söylerim zaten. Bir şeyler düşünüyorum. Karar vermedim. Okulumuz bu konuda yardımcı oluyor. Ve bunu yine hiçbir ücret ödemeden yapıyor olmanız bence çok güzel. Ama şöyle bir şey var. İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden Mühendislik Fakültesine çift anadal falan yapmak isterseniz veya yandal da sanırım aynı şekilde.
YKS'deki sayısal puanınıza birazcık bakıyorlar. Aşırı detay bilmiyorum ama bunları ilerleyen zamanlarda zaten hocalarla görüşerek de öğrenebilirsiniz. Evet, iyi, hoş, bunu ayarlamanız, buna destek olmanız çok güzel. Ama sınav zamanlarında bazı arkadaşlarımın sınavları çakışıyor ve bu gerçekten çok büyük bir problem ve bunu ayarlamıyorlar. Umarım bunu düzeltirler ama bunu ayarlamıyorlar. Arkadaşlarım gidip hocalarımızla konuşup böyle işte hocam ben şu sınava erken girsem veya işte şuna geç gelsem olur mu falan şeklinde hocalarla konuşuyorlar. Yani böyle bir şey yapıyorsanız bence sınavları da ona göre çakışmamayı ayarlamanız gerekiyor diye düşünüyorum. Benim gördüğüm tek sıkıntısı bu. Onun dışında bir problemi görmedim. Yani çok güzel. Aynı anda iki diplomanız olabiliyor veya bir diplomanız bir sertifikanız olabiliyor yan dal yaparsanız. Bence bu çok önemli bir fırsat. Topluluklarımız çok aktif olmadığı için aslında çok fazla seminer de düzenlenmiyor. Genelde mühendislik öğrencilerine falan seminer düzenliyorlar veya farklı bölümlere. Açıkçası ben iktisatla alakalı çok fazla seminer falan denk getiremedim. Bu beni biraz üzüyor çünkü CV'ye yazacak bir şeyler gerekiyor. Maalesef çok fazla denk gelemedim. Bu da bence eksi bir yönü. Selam dostlarım. Dün video yarım kalmıştı hava karardığı için. O yüzden bugün devam ediyoruz. Aynı üstümü tekrar giydim gözünüz şey olmasın diye. Gelelim en çok merak edilen şeylerden birine. Erasmus. Okulumun bir sürü Erasmus olanağı var. Hibeli ve hibesiz şeklinde iki seçenek var. Ortalama ve İngilizce sınavı gerekiyor. Birçok ülkeye öğrenci gönderiyorlar. Almanya, Fransa, Portekiz, Slovenya, İtalya. Bölüme göre değişiklik gösteriyor. Benim bölümümde iktisatta sadece iki ülke var. Romanya ve Fransa. Ama mesela işletmedeki arkadaşlarım için daha fazla seçenek var. Onlar Almanya'ya, Slovenya'ya, İtalya'ya bir sürü yere gidebiliyorlar. Bu tamamen bölümünüzün diğer ülkelerle yaptığı anlaşmalara bağlı. Okulun sayfasındaki Erasmus anlaşmalarını görebilirsiniz. Hangi bölüm neresiyle anlaşmış şeklinde. Ben gitmeyi çok düşünmüyorum ama benim giden arkadaşlarım var. Eğer ki bununla alakalı bir sorunuz olursa da yine yorumlara yazabilirsiniz. Başvuru yaptıktan sonraki dönemde sınavdır, belgedir falan onları hallediyorsunuz. Ondan sonraki dönemde de bir dönem boyunca başka bir ülkede okumaya devam ediyorsunuz. Okuldan hibe kazanırsanız okul size para da veriyor. Aslında CV'ye yazmak için gerçekten çok güzel bir program. Bana soru geliyordu okulun yurt dışı imkanları nasıl diye. Açıkçası mezun olduktan sonra yurt dışına gitmek isteyenler için Erasmus güzel bir imkan olabilir. Ama bence böyle şeyler genelde öğrencinin eğitim hayatını ne kadar verimli geçirdiğine bakıyor. Maalesef okulu kazandım ve okudum mezun oldum şeklinde olmuyor. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Kendinize kattığınız her şey, CV'nize yazdığınız her şey size yol su elektrik olarak dönüş sağlıyor aslında. Yani üniversiteye gideyim yeter şeklinde olmuyor bazı şeyler. Gerçekten üniversitede çok çabalamanız gerekecek bazı şeyler için. Ama eğer ki ortamınız güzelse, arkadaşlarınızı seviyorsanız, bölümünüze uyum sağladıysanız üniversite çok keyifli oluyor. Benim bölümümde ikinci, üçüncü yabancı dil zorunlu değil ama isteğe bağlı olarak seçmeli ders olarak alabilirsiniz. Okulda İtalyanca, İspanyolca, Rusça, Çince, Almanca, bir sürü farklı dil var. Mesela Uluslararası İlişkiler bölümünde ikinci yabancı dil seçmek zorunlu. Onlar seçme dersi olarak değil de direkt fakülte dersi olarak alıyorlar istedikleri yabancı dili. Şimdi de kendi bölümümden bahsetmek istiyorum. Ben Çankaya Üniversitesi'nde iktisat okuyorum, %100 İngilizce. Ben neden iktisat seçtim? Dürüst olmak gerekirse ben üniversite sınavına hazırlanırken öncesinde de kafamda ben şu mesleği yapmak istiyorum veya şu bölümü okumak istiyorum gibi bir düşünce yoktu. Yani tam olarak bir hayalim veya hedefim yoktu. Açıkçası ben bu durumun böyle olmasını istemezdim gerçekten. Çünkü kesinlikle insanın kendine hedef koyarak ilerlemesi daha sağlıklı oluyor. Ama biliyorum ki benimle aynı fikirde olan çok insan var. İktisat yazmaya da tercih zamanı araştırırken karar verdim aslında. Kendi seçme nedenlerimi açıklayacak olursam, evet çok fazla mezun var ama kendinizi geliştirirseniz çok güzel yerlere gelebilirsiniz. Çok fazla yerde çalışma imkanı var. İsterseniz kamuda, isterseniz özel sektörde bir sürü farklı alanda çalışabiliyorsunuz. Zaten İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin en geniş kapsamlı bölümü iktisat. Diğer bölümler de ondan türemiş bölümler. Mesela işletme okuyan çok fazla arkadaşım var. Kesinlikle o da çok güzel bir bölüm. Ama o bizim bölümümüze göre daha sözel, daha çok iletişim ağırlıklı bir bölüm. İnsan kaynakları, pazarlama gibi alanlarda işletme öğrencileri daha fazla tercih ediliyor. Yine iktisat okuduysanız da o bölümlere girebilirsiniz ama kendinize bir şeyler katmanız gerekiyor açıkçası. Benim matematikle aram aslında pek iyi değildi lise zamanlarımda ama bunun kesinlikle hocadan kaynaklı olduğunu fark ettikten sonra birazcık üstüne koymaya başladım. Ve şu an gerçekten matematik eskiye nazaran daha iyi. Sanılanın aksine sözel bir bölüm değil pek. Evet, bir mühendislik kadar sayısal değil tabii ki ama İktisadi İdari Bilimler Fakültesindeki en sayısal bölüm. Mesela dersleri biraz sayacak olursam, birinci sınıfta zaten genel olarak ortak dersler oluyor ve bütün fakülte aynı dersleri alıyor. İşte bunlar Türkçe, tarih, ortak dersler zaten. Onları saymıyorum. İktisata giriş dersi var. Bütün fakülte alıyor. Matematik dersi var. Yine aynı şekilde bütün fakülte alıyor. Hukuk dersi var. Gibi gibi giriş dersleri var. İkinci sınıfta ise birazcık daha bölüme adım atmaya başlıyoruz artık. Ekonomi derslerim vardı, istatistik dersim vardı, muhasebe dersim vardı. İstatistik dersimizin devamı olan ekonometri diye bir ders var. O cidden çok sayısal ve bilimsel bir dersmiş. Beni çok korkutuyor açıkçası çünkü istatistikte çok zorlanmıştım. Hocalarımız çok tatlı. Ben hocalarımızı çok seviyorum. Hocalarım genel olarak profesör ve doçent. Zaten okulun sayfasından da akademik kadroyu görebilirsiniz. Ve devlet üniversitelerinde şöyle olur ya, profesörler yerine asistanları gelip ders anlatırlar. Bizde öyle bir şey yok. Hocalarımız kendileri gelip derslere giriyorlar. Sınavları kendileri hazırlıyorlar, kendileri okuyorlar. Sınavda da yine başımızda hocalarımız duruyor. Onun dışında iktisat bölümünün kontenjanı çok az. 18 kişi falan gözüküyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yani düşünün, maksimum 20 falan. Hatta bu sene bölümden 5 kişi mi ne mezun olmuş. Ya o şekilde inanılmaz az kişiyiz. Bu insana biraz korkutucu geliyor olabilir. Ama benim için çok iyi bir durum. Çünkü hocayla birebir iletişim kurabiliyoruz. Hocalar bizi tanıyorlar. İstediğimizi sorabiliyoruz. Sınıf ortamı çok rahat oluyor.
Sakin, sessiz, güzel bir ortam oluyor. Odalarına gittiğimde de bir problemim olduğunda yardımcı oluyorlar. Bir şey rica ettiğimde, bir şey sorduğumda herhangi bir şey her zaman yardımcı olmaya çalışıyorlar. Hatta hocalarımız bize kitap da aldırmıyor merak eden olursa. PDF yüklüyorlar sisteme, ders notlarını. Ve ben oradan tablete indirip kullanıyorum. O yüzden tablet de çok işime yaradı bu arada merak ederseniz eğer. Üzerine not alıyorum, onun üzerinden takip ediyorum dersleri. Ve tüm derslerim tek bir cihazda olması da çok kolay oluyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Derslerimiz genel olarak teorik. Ve ben ders dinlerken pratiğe dökmek istediğimde Türkiye'nin ekonomisinden kaynaklı bazı şeylere anlam veremeyebiliyorum. Hatta ben 3. sınıfa geçmeme rağmen bazen haber izlediğimde anlamayabiliyorum. Ve bazen benim özgüvenim düşüyor. Bana gelen sorulardan bir tanesi de staj var mı? Arkadaşlar benim bölümüm için zorunlu staj yok. Ama mimarlarda, mühendislerde zorunlu staj var. Yani bu okuldan kaynaklı değil, bölüme göre değişen bir durum. Zorunlu staj yok evet ama gönüllü staj yapabilirsiniz isterseniz. Hocalarımızdan referans istersek bize yardımcı olurlar. Onun dışında 4. sınıfta mezun olmak için tez yazmamız gerekiyor. Mesela işletme bölümünün tez yazması zorunlu değil. Gerçekten aklıma gelen her şeyi yanıtladığımı düşünüyorum. Sizin ekstra sorularınız olursa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bana sosyal medya aracılığıyla ulaşıp oradan da sorabilirsiniz. Kendi bilgim yoksa da arkadaşlarıma sorup bir şekilde bilgi edinip geri dönüş sağlamaya çalışırım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok güzel üniversite hayatları geçirirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım istediğiniz yerlere gelirsiniz. En önemlisi de bunları yaparken çok mutlu ve sağlıklı olmanız. Çankaya Üniversitesi'nin bir sözü var. Tercihiniz başarı olsun diye. Hangi okulu seçerseniz seçin, gerçekten tercihinizin başarı olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.